Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün gerçekten çok daha iyi olacaksınız. Çünkü sizlerin bir önceki videoda çok sevdiği, beğendiği ve izlemekten gerçekten keyif aldığınızı düşündüğüm yeni video. Yani büyük, orta, küçük yarışmasının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Alkışlıyorum sizleri bugün. Selma iyi yiyor bu arada. Selma'yı alkışlıyorum.
Yine açım.
Yiyor. Yer. İyi yer.
Yine açım.
Yiyeceksin değil mi yine? Yemeğe geldin.
Evet. Yemeğe geldim.
Büyük senin önünde görmüş olduğun üzere.
Ya bu bana uğursuzluk getiriyor. Ben bunu istemiyorum yani.
Yok, onunla alakalı değil o. O başka.
Ne?
Başlayalım mı o zaman? Bak alıyor, elim gitti direkt.
Tamam başlayalım.
Başlayalım mı? Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam.
İlk yemeğimiz bakalım neymiş. Bu arada ben açım. Sen aç mısın Yankı?
Ben de açım.
Ben attım biraz.
Aç biraz.
Birazcık açmış. Yankı bu arada bugün yiyecekmiş arkadaşlar. Ne gelirse yiyecekmiş. Öyle mi Yankı?
Var.
Bazen yiyecek. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Buyurun. Ağlamak yok ama şöyle.
Bak şey yapmak yok bak belleyip. Bak şu mesela bak şöyle gözü kapalı seçelim.
Onun noktayı kim koymuş oraya?
Bak burada nokta mesela var. Anladın mı? Bunu mesela bileceğiz artık açıldıktan sonra.
Ama onun nereden gelmiş o nokta?
Bilmiyorum.
Sen abi senin bak bir şey
Arkasından.
Koymadım, saçmalama, ben nokta mı koyacağım?
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim de. Bir şey söyleyeceğim arka. Ben öyle bir şey görmedim.
Şimdi gördüm.
Adamın aklı fikri hep böyle katakulli işler ya. Niye böylesin abi?
Hiç değil, büyük gelmesin diye ya.
Ya bırak, bakma abi, bakmıyorum ki bak ben kağıda hiç bakmıyorum.
Gözümüz kapalı seçiyoruz.
Hadi bakalım. Hadi ben hazırım. 3, 2, 1 aç. Orta.
Ya nasıl olur ama artık çıldıracağım.
Küçük!
Ben söylüyorum.
Arkadaşlar şimdi size söylüyorum olayı. Bu ele biz aslında bir 10 dakika önce başladık, tamam mı? Bir baktık para yok. Dedik Selma ne alacağız ödül olarak? Ödül yok. Para yok ya, almamışız para yanımıza. Sonra gittim ben para çektim geldim. O oyunda da büyük çıkmıştı. O oyunu sildirdi bize. Kaydı. Tekrardan dedi dağıtacağız dedi. Yine büyük ona çıktı. İçinden olduğunu da biliyoruz. Hadi açalım. <laughs>
XX large.
Kardeşim geçmiş olsun.
XX large yani.
Oo!
Ne bu ya?
Hem de fıstıklı. Arkadaşlar ben bunu yerim. Aga ya bu da fazla da ama ben yerim bunu. Yankı yiyecek mi bu arada onu?
Yiyor yani. Aa, barbekü sos çeşnili patates cipsi.
Yersen 100 lira. Sen de onu yiyeceksin. Göstersene arkadaşlar. Arkadaşlar canavar canavar. Yiyeceğim mi?
Bilmiyorum. Deneyeceğim. Ama ben bunu bitiremem ki hiçbir türlü yani.
Benim yüzüm.
Bir tadına bakayım bari.
Benim yüzüm şimdiden hala. Ben açım. Aç zamanda geldi. O kadar çok tüketiyorum ki arkadaşlar şunu ya. O kadar çok yiyorum ya.
Yok, midemi bulandırıyor. Ya asla ya. Normal sade patates cipsi olsaydı belki derdim ama.
Yemezsen para bizim abi.
Yok, para kazanamazsın.
Seninkinden yiyebilir miyim Yankı ya?
Ne?
Çok açım. <laughs> Aç kaldım resmen.
Ne? Ne? Ha.
Kendi yemeğini kendin yiyeceksin.
Bar önünde.
Ama yiyemem bunu, çok kötü. Hı.
Selma, en sevdiğin şeye hayal. Parayı. Hayal. Paralar geliyor, yüzük geliyor. Yankı devam. Nasıl alamıyorsun bak söyleyeyim.
Resmen aç kaldım, parayı da kaybettim, hem de aç kaldım ya.
Ne?
3-5 tane bırak da kamera arkasında biz yeriz onları.
Asla.
İzin veririm ya.
Yiyecek hepsini. Yiyecek ki şişsin ki bir sonraki ellerde de ben kazanayım. Yiyemesin.
Bu çocukluğumun şeyi Tombi. Ben çocukken geldim, o yüzden çok hoşuma gitti.
Aynen.
Allah Allah.
İşlerin gözüküyor yalnız.
Yabancı değil ki Kosif'le. Bak sana ne yapacağım şimdi bak.
Hı.
Çikolata şelalesi. <laughs>
Ay, ay.
Hepsini dolduracağım ağzıma. Bakalım ne kadar alıyor ağzım. Bu arada benim ağız büyüktür arkadaşlar.
Yoksa dinozor gibi.
Var mı da? Poşette. Oha. Midem bulanırdı yani. Şuraya bak ya.
Eyvallah birader.
Şu da senin abi.
Allah razı olsun. Bereketini arttırsın.
Yankı buyur.
Ver kardeşim.
Buyurun.
50 tane daha.
Abi ne yaptık? Taş attık da kolumuz mu yoruldu?
<laughs>
He?
Ye yemeği.
Ya yapma şunu Cicio, yapma şunu.
Ne var oğlum? Temizlik yaptım ya. <laughs> Hadi yeni yemekler gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci menüler geldi. Bu arada sen ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorum ya?
Çocuğun parasını el koymuş.
Hayır, ne el koyacağım ya?
Arkadaşlar gördünüz. Gördünüz, eli üzerindeydi.
<laughs> El üzerinde olunca el koymuş mu oluyor?
Görmediniz mi? Oğlum. Oğlum da bir dakika bir dakika.
Yo, önünde durmasın diye buraya koydum.
Bak cümleye bak, cümleye bak. El koymuş. Para burada senin elin üzerinde.
El koydum yani.
Evet. Bariz bir şekilde el koymuşsun paraya. Hadi bakalım.
Göz kapalı. Bu kez göz kapalı. Sakın belleme onları. Kapat gözünü.
Ya oğlum ben bellemiyorum hiçbir şey ya.
Kapat gözünü.
Sen kendini çek. Bak sana bakıyorum.
Bak kapat gözünü. Tamam.
Gözlerim. 3 2 1 hazırım.
Hiç bak.
Küçük. <laughs> Yankıya büyük geldi.
Orta. En azından ne olduğunu bilmiyorum ama orta iyidir.
Küçük geldi. Küçük geldi arkadaşlar. Ama sevdiğim bir şey değildir umarım.
Aa, yankıya büyük.
Ama gerçi çok yedim.
Belki yer.
Hadi bakalım açıyoruz. 3, 2, 1. Hopa. Annem ekmek.
Oo, orta bu mu?
100 lira. Arkadaşlar
Oo, susamlı. Yankıcığım al bakalım anne.
şunu yiyorum, 100 lira kazanıyorum.
Ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Ya ne kadar rahat bir hayat ya.
Ben bunu yersem ama of, içine bir şeyler koysa. <laughs> İçinde böyle sandviç falan bir şey olsaydı ya. Ama ben bunu da yiyemeyeceğim galiba ya.
Oo Seloş.
Tek büyük ya.
Nasıl ya bir ye?
İçi etli etli yani böyle. Şey yani.
Oğlum para para. Gerçi ben niye ısrar ediyorum ki? Yemezse benim. Hı. Aferin. Aferin koçum. Bakın arkadaşlar her şeyden yiyor bugün.
Kabul ederim.
Tamam ederiz.
Bu kadar aç kaldım bu mu yani şimdi?
Ben yedim.
Bitirenin parasını vereyim mi? Bitiremeyenleri teşvik etmek amacıyla.
Çılgınlar gibi atıyor ya.
Aynen versene.
Sonuna kadar git.
Selma'ya göstererek ver şöyle.
Sonunda.
O bir görsün.
Şöyle Selma ablanın önünden doğru.
Falsolu aynen.
Hı?
Yo, alacağım ki birazdan alacağım.
Abi şuraya bak ya. 10 dakikada 250 lira. Var mı böyle bir kazanç ya? Yemezse bir 50'şer daha geliyor.
Şuraya bak ya. Çok para kaybettim.
Bir 50'şer daha geliyor. 300 lira yapıyoruz Seloş. Güzel.
Ya ilk elden doydum ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Resmen bir video bitecek ya. Bu ne yavaşlık.
Evet. Yedin mi?
Ya.
Ulan sen nasıl bir kralsın be?
Buyur abla.
Bravo. Hadi.
Ama olsun.
Tebrikler. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Paraya olan inancın ve aşkından dolayı seni tebrik ediyorum. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. 3. yemekler gelsin. Evet arkadaşlar. Hazır mısın Seloş?
Hazırım.
Aç, çek bakalım.
Karnım da doydu artık zaten.
İstiyorsan sen uzat bu sefer bunu.
Ay niye açıyorum değil mi? Daha seçeceğiz.
Aa gördün.
Görmedim ya.
Oğlum bırak.
Sen gördün nasıl?
Konuşma. Konuşma. Ben gördüm bak, gördün ama bak ona rağmen oyunu bozdu mu Kosif abi?
Gördü kendi bana gördü diyor. Gör.
Bozmadı.
Tamam.
Al Seloş, yan kal.
İnşallah küçük değildir senin.
Oradasın orada, bana ne bakıyor? Bana bak baka.
Ay inşallah büyük değildir.
3, 2, 1 açtım. Abi böyle bir şey yok ya.
Orta. Orta ne? Ya inanmıyorum ama ya. Bu yarışmayı kazanırsın midesi dolmuyor.
Her şeyden tadım tadım. Arkadaşlar arsız olmayın. Her şeyden tadım tadım.
Benimki büyük ama yiyeceğim.
<laughs> Ben artık.
Bravo ya. Çok merak ediyorum şu anda içinde ne var diye.
Ben de.
O zaman açıyoruz. 3, 2, 1.
Bir. Kaldır. Ne?
Annem.
Sana büyük gelmedi ki Selo. Orta geldi sana.
Ya ortada olsa bunu ben tek başıma nasıl yiyeyim? Zaten iyi ki büyük gelmemiş.
Şunu şöyle bir kenara alalım. Yankı yiyecek misin bunu? Sen bence hiç yemeyeceksin. Ya ben nasıl yiyeceğim bunu ya?
Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Oğlum ben nasıl yiyeceğim aslında, ben onu düşünüyorum.
Cicio saçmalama, ver değişelim.
Ben nasıl yiyeceğim bunu ya?
Bak yiyemeyeceksen bunu yiyememiş ol en azından.
Üçe mi bölsem acaba? Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben Ben bunu hiç böyle yemedim bugüne kadar. Aa acıymış lan.
Bu acı sos.
Nereden buldunuz oğlum bunu? Bunlar acı olmuyordu normalde.
Acı.
Dalından yeni kopartık getirdik.
Ben mahvolurum.
Seleş.
Acı sos mu bu?
Midem ağrır.
Ağırmaz bir şey olmaz.
Küçükleri daha pahalı.
Para. Para onu da geçirir Seleş.
Para şapkası yapın.
Yok ya. Ben bu hiç seviyorum ki. Acıymış lan.
<laughs> Yandın zaten.
Yiyeceğim ben bunu ya. Ekmekle gelseydi bu ya.
Tipinden belli.
Az önceki ekmekten ayırsaydım şuraya olurdu yani. O hiç problem değildi o zaman.
Hadi seri at, seri at, öyle yavaş yok. Bak ben bir dakikada bitirdim, yandım. Hadi 3 tane daha var. Şu kırmızıyı kırmızıyı.
Bir dakika ya Cicio. Bir dakika.
Kırmızı yediğinde gözlerin kan çanağı alacak, hissediyorum.
Ama acı biber yiyenlerin sesi açılmaz mı? Benim kalınlaştı. İncelmez mi?
Bilmiyorum Seleş. Detaya girme. Yemeğini ye sen. 100 lira abi, yiyeceksin 3 tane şey yiyeceksin ya.
Umarım yemez, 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 yemez.
Cicio en sertleri kaldı ama.
Ama onlar en acı olmayanları.
Bunlar çok acı oluyor.
Şöyle vereyim.
Eyvallah kardeşim. Allah bereket versin. Daha çok, daha çok versin kardeşim.
Hatta şunu da şöyle koyayım. Yankı yemedi ya. Selma abla yemezse tabii.
Yemezse çekerim onu ben. Tamam, bir yarısı bende şimdi.
Nereye çekiyorsun? Ben çekiyorum onu.
Yemezsen ben de. Ne kadar oldu? 100, 200, 300. Bu arada geçen oyun ağladın ağladın. Yok para mara mara. Yoruma da yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar sıkı takip edin. Kim ne aldı yazın yoruma. Ona göre. Ağladı geçen oyun. Kaç oldu abi? 350 lira. <laughs> Maşallah ya. 15 dakikada 350 lira.
Kötüyüm şu an yalnız.
Ne kadar iyi ya. Gerçekten mi?
Çok kötüyüm. Su lazım. Çok kötüyüm.
Su mu yok? Olsa, keşke olsa. Su yok. Sular bitmiş. Kosif şansı geri mi döndü yoksa?
Hayır, bana bulaştı. Bana geldi şu an o şanssızlık.
Olabilir. O biraz olabilir kardeşim.
Bu mesela
Soğan. Rica edeyim.
Al tamam, burada burada.
bunu.
Yankı'nın
Hayır hayır hayır, yangın yok.
Ha ya.
şey.
Ha pardon, evet.
Tabii.
Oha unutuyordum Yankı. Ulan sen var
Şu senin.
Bu benim.
ya çok çok ha.
Selma abla şu da senin.
Teşekkürler.
Bu.
Güzel. 400. Ne oldu?
Yanıyorum, çok kötüyüm. Hadi sıradaki gelsin çabuk ne olur.
Hadi bakalım arkadaşlar, dördüncü yemekler gelsin. Arkadaşlar şu an geldi ama bir tane uçan tabak var.
<laughs>
UFO lan bu. Oğlum bu uçuyor.
İnşallah bana gelmez.
Bence sana gelecek.
Ne olduğunu bilmiyorum ama umurumda değil yani ne olduğu.
Böyle dediğin için, bu kadar kötü niyetli olduğun için.
Ben mi?
Aç abi aç.
Bakma, sakın bakma.
Ya ben bakmıyorum.
Bakma, baktın, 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 baktın.
Ya abi şunu al.
Oradan böyle bir göz yaptın.
Al abi.
Aldın mı? Al Yankı.
Evet aldım.
Ben de bakmıyorum.
Bak nasıl küçük çekiyorum arkadaşlar.
Ay elimden çekti.
Gör.
O zaman bu kaldı bana.
Gör küçüğü nasıl çektim gör.
İnşallah büyük değil.
3, 2, 1 al.
2, 1. Ya nasıl büyük olur ya? Kafayı yiyeceğim. Ya bu ne? Ya ne yapıyorsun Cico?
Bu.
Bir şey mi koydun böyle?
Bak ben hiçbir şey yapmadım. Kardeşim geçmiş olsun, uzaylılarla iyi ilişkiler sana.
<laughs> Ama ben buraya oturmakta hata oluyor işte.
Kesin. Kesin.
Anladın mı?
3, 2, 1, tata.
<laughs> Uçan tabak. Uçan tabak.
Süt.
Ay!
Ana! Ayran mı süt mü?
Ayran.
Hadi be. Süt olsaydı iyiydi be.
Ben içerim.
Süt olsaydı çok iyiydi be.
Neden? Sütü de içerim ki ben.
Ayran içer misin onu şimdi?
İçerim her türlü.
Arkadaşlar keyif yapacağım ya.
Ben de içemiyorum.
Acı biberin üstüne şahane gitti.
Ya keyif yapıyorum ya. Yanka buna koy amma içiyor ha. Yanka oğlum hayatında hiç ayran içmemiş yapma lan. Konu komşuya rezil olacağız.
Cenab-ı Allah nasıl içtin ya o kadar ayranı?
İşimiz bu be. Selma biraz hızlı iç abi ya. Yankı senden daha hızlı içti be.
Ya içiyorum Cico. Hayır ben öyle çok şişerim. Yapamam öyle.
Bravo. Bravo Yankı, bravo.
Ben güzel.
Paralar geliyor paralar.
Aynen alalım ya kral. Alalım ya.
Şöyle.
Eyvallah. Tuttuğun altın olsun.
Buyurun. Amin. Yankı buyur. Al.
Ama iyi de yani.
Para verenlerin çok olsun birader.
Amin. Amin.
Şuraya bak ya. Küçük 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 küçük. Şu an yani bile şuraya bak.
Ne oldu ya? 100, 200, 300, 400, 500 lira. Vay 500 gayme.
Benimkine bak. Benim yarısı. 250.
E ne güzel. Oh, hakkını al.
Ama şimdi yine 100 alırım. 350 olur.
Yarım kadarsın Saloş. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada unutmadan hemen söyleyeyim. Yankı ile birlikte yeni oyun kanalımız Açılıyor arkadaşlar çok yakın zamana.
Yarından itibaren.
Yarından itibaren biz çekimlerine başlıyoruz. Kanalı açacağım. Kanalı sizlere göstereceğim zaten, göndereceğim. Şöyle bir doluşacaksınız oraya. Ondan sonra da ilk video sizlerle olacak arkadaşlar. Biz çekimlere yarından itibaren başlıyoruz. Bilginiz olsun.
Hayır 100 liraya böyle şey yapamıyorum pek.
Ha, etme etmesin.
Motive etmedim seni.
200 lira iyiydi.
Ama şimdi birikince paran olursa şimdi dersin ki ulan 500 öldü, öldü, 700, 800 bin. Tamam mı? Hadi ver. Ver. Ver Omar, ver.
Paralar gelsin.
Alayım.
Ver Omar.
Aldım. Oh 350 var.
Hadi bakalım arkadaşlar. 5. yiyeceklerimiz gelsin. Tahmin edebiliyor muyuz?
Edebiliyorsan et abi.
Biraz soğuk geliyor bana tabaklar. Niye bilmiyorum ama soğuk geldi tabaklar.
Kokuyor. Güzel bir koku bu.
Yok şey vermiyor bence diye vermiyor.
Hadi ver, hadi ver, hadi ver, hadi ver, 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 ver.
Bu güzel bir koku var.
Al.
<laughs>
Bak şimdi seçer onu. Belliydi ya. Küçük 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 bitirecek oyunu.
Hazırım ben.
Yine nokta çıktı.
Şimdi o bakışlardan bir şey anlıyorum ben de, hadi bakalım.
Bekle. 3, 3, 3, 3, 2, 1.
Aha.
Ya nasıl olur? Mümkün değil. Yapıyor ya. Ya yapıyor. Vallahi yapıyor ya. Ya yok hayır oldu. Ya hayır yani yapıyorsun.
Oğlum alakası yok.
Küçük mü bir de? Bir de küçük mü?
Orta.
Bunun bir yerinde bir şey var.
Yıkılacak bir şey yok değil mi böyle?
Ha yırtık.
Yo yo yo.
Bak bunu bence eli değiyor ha, bunu almayayım falan oluyor bence.
Kardeşim. Ya atar mısın onları? At abi. At abi kenara. 3, 2, 1.
Bir.
Hayır, hayır, hayır.
Aç.
Ya niye açıyorsun? Ya of ya.
Açsana abi, senin bekleyeceğiz biz.
Ya ben bunu yiyemem. <laughs>
Sen aç lan.
Ben bu paketi açamam.
Ya yapamam bunu. Yiyemem.
Bak Yankı'ya iki hamlede bitirdi.
Vay yavrum ulan sen nasıl bir delikanlısın be kardeşim.
Yok yani bunu yiyebilecek biri varsa gerçekten tebrik ederim yani.
Oğlum.
Bu yenir mi ya?
Arkadaşlar ben de çok... Bak bak oradan kaldırdı, eller kalktı.
Vallahi ne diyeyim ben. Vallahi ne diyeyim ben. Ya Cici bunu da yersem doyacağım ama ya. Hepten kazanamayacağım yani.
Va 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 ha va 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 va.
Bununla benim büyük bitiyor yani. Yerim bitti.
Bravo.
Bravo. Ben bir bakayım Cici. Hiç ısırarak yememe gerek yok, tamam mı? Bir bakayım.
Asıl benim gördüğüm iki hamlede.
Gidecek mi gitmeyecek mi anlarım ben. Dur bakayım.
Müthişti.
Gider mi gitmez mi anlarım.
Geliyor.
Parayı alayım kardeşim.
Geliyor, canlı geliyor.
Arabada 5, evde 15. Abi kazanıyoruz be. Hakkımla kazanıyorum.
Ya böyle bir şey yok ama Cici ya. Doydum ben şu an.
Ağzımın hakkıyla kazanmıyor muyum Ömer?
Evet.
Gördün. Keki nasıl gömdüğümü gördün.
Tabii adam ellerini kullanmadın ya bir kere.
Ay, ellerimi kullanmadım. Müdahale etmedim ya keke. 100, 200, 300, 400, 500, 600 lira.
Benimki kaç?
Allah. Bakayım. 100, 200, 300, 400, 450 lira kanka. Bence yersin Selma.
Yersin.
Yersin sen oğlum.
Kilo alacağım bununla bir de.
Al abi ne olacak? Bırakırsın.
Ben gördüm ben iki hamlede bitirdim.
Bırakamam. Ama bırakmak da istiyorum ya.
Hayır bırakma ya. Niye bırakacaksın abi?
Bırakacaksın.
Para var ucunda Selma.
Bırak, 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 bırak.
Kazanacaksın yani. Sonuçta para kazanmak kolay mı abi? Belli bir şeylerimize ödün veriyoruz yani. Bak kardeş şöyle biraz bak. Seni ben şimdi gaza getireceğim bak.
Ya yemiyorum Cici.
Bak gaza getireceğim bak. İyi bak bunlara. Bak şu güzelliğe bak bak. Akıyor mübarek. Her kapıyı açıyor Selma bunlar. Kızım sevdiğin şeyleri lafları söylüyorum işte. Bunları söylemiyorsun.
Hadi biraz daha deneyeceğim.
Sen böyle değil misin akşamları belli mesailerde böyle parayı alıyorsun?
Seviyorum.
Her kapıyı açıyor mübarek.
Yok daha yemeyeceğim.
Şuna bak, şuna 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 bak
Yemeyeceğim gerçekten.
Ama yarıya gelemedim Cicio, mahvoldum yani.
şuna.
Ömer alalım abi 50-50. Alalım birader.
Selma ablamdan Yankı al.
Yani şu keki yememesi gerçekten, gerçekten bak. Cheetos'u yeseydin, buradaki kırmızı Cheetos'u ve bunu yemeseydin o zaman eyvallah derdim. Ama onu yemedin. Ne yedin abi sen? Bir tane sandviç ekmeği yedin, şu kadarlık hamburger. Ya bence yerim var.
Cicio kakaolu falan çok bayıyor beni. Ben yemem bu kadar tatlı. Kaybedeceğim belli yani.
Hadi abi hadi yeni yemeğimiz gelsin hadi. Sen mi yine?
Ben çekiyorum. Yani ben şey yapıyorum ama bu kez buradan çekmeyeceğim.
Hemen.
Böyle yapacağız.
Niye bakıyorsun?
Geçen de yapmıştık ya.
Niye bakıyorsun?
Yo bakmadım.
Bakma, bana bak, bana bak.
Tamam çeviriyorum arkada.
Bana bak. Keep your eyes on, okay?
Tamam bak.
Okay.
Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum.
Okay.
Evet.
Hareketlere bak ya şunu.
Ne yapayım?
Abi ne yapayım abi?
Var bir şey bana ne ya? Bakalım ne kaldı bana.
Abi var ya küçük gelirse beni sandalyeden düşüp aşağıdan toplayabilirsiniz beni.
Bana büyük gelirse çok kızacağım yani yine.
3, 2, 1.
Ha.
Küçük, küçük.
Yankıya büyük geldi. Yani bir al.
Kesin var demedim mi ben, baştan beri var. Keşke baştan beri böyle yapsaydım.
Al, al.
Küçük. Oh be.
Bir şey var diyor hala ya. Ne olabilir ya?
İlk kez küçük.
Evet. 3, 2, 1 aç.
Açıyorum.
Anam zeytin.
Aa, zeytin.
Bana orta geldi. Ben yerim bunları ya. Ben zeytini severim çünkü.
Bana iyi ki büyük gelmedi.
Ama zeytini nereden buldunuz? Bir tuhaf bir zeytin ya.
Abi marka zeytin ya.
Öyle mi?
Aa.
Tabii canım, marka zeytin yani.
Yok, bir tane gelmesi çok iyi oldu.
Lezzetli yani.
Ben zeytini severim.
Tansiyon çıkar ha. Bak bunları ye böyle.
Yankı yemeyecek zaten belli.
Fırlar yani.
Seviyorum zeytini ya. Yanında bak şimdi bir domates.
Of.
Söğüş. Dalak böbrek.
Çok yer.
Sakata.
Sakatat.
Çok yer. Alayım 100 liramı.
Ben merdiven
Okey.
Güzel değil mi böyle?
yaptım.
Evet harika.
Bence oyunun başından beri böyleyim.
Ben <laughs> ya ben böyle devam etsem ya valla.
Keşke.
Her gün oynarım ben bu oyunu. Ama
Merdiven yaptım.
Yankı'nın parayla o kadar alakası yok ki.
süper ya.
Lego yapıyor parayı.
İyi.
Hadi bakalım bu fincan nasıl bir şey?
İyi. 450 mi oldu?
Oo. Ters.
Yankı, senin paraları birleştiririz.
Yalnız şey olmaya başladım ya. Ama yememe şansım yok. Bakma ya. Her türlü.
Yeme ya. Yeme iki tanesini de yeme yani, ne oluyor?
Niye? Seviyorum ha.
Bak işte para.
Abi zorlanmıyorum ki yani.
Seviyor musun?
Zorlanmıyorum tamam. Ben senin gibi miyim? Zorlayamam yani. Alayım abi.
Görürüz.
Güzel bir zeytin abi burada.
Şu senin abi.
Eyvallah.
Şu tekrar senin.
Allah!
Yankı'nın.
Niye?
Yankı yemediği için.
Aa Yankı demedi.
Ha.
Yankıcığım paranı toplar mısın lütfen?
Şu da senin.
Evet.
Hayır o onun niye olsun ya artık?
Topla babacığım bunları artık.
Aa dur bir dakika.
Ver baba. Ver babacığım bunu.
Benim de oldu.
Ne kadar oldu kız?
500 oldu.
O 5 lan benim var ya bayağıdır saymıyorum ha.
Yetişti sana galiba ha Selma abla.
500 oldu benim.
Onun bana yetişmesi için kardeşim yani süre yok bende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bende iki tane var of.
800 lira. Geçmiş olsun kardeşim. Devam et.
Güzel para.
Vay be.
Gelsin arkadaşlar yeni yemekler gelsin.
Olsun ben de.
Ya.
Hazır mıyız? Evet ver. Ya şu yaptığın türlü türlü oyunlar.
Böyle. Oyunlar falan değil.
Yani ne yaptığını şaşırdın artık. Yani kendini şaşırdın bugün Selma.
Ne oluyor lan?
Açıyorum.
At kuşu yukarıdan. Evet 3, 2, 1 açtık.
Açtım ben.
Ya kardeşim.
Ya nasıl büyük geliyor ya?
<laughs> Kardeşim. Çıldıracağım lan ben, böyle bir şey var mı?
Ya ama ben gerçekten bu oyunun...
Allah. Kosif şansı öyle bir döndü ki.
Orta.
Kardeşim ağlarsın, yıkılırsın. At oraya at.
Ay.
Açıyoruz. 3, 2, 1 kaldırdım. <laughs>
Bu ne ya? Bu nedir Allah aşkına ya?
Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar sakız çiğnemekte gerçekten profesyonelimdir. Küçüklüğümden beri, çok küçük yaştan beri sakız çiğneyen birisiyim. Göstereceğim az sonra. Selma hepsini çiğneyeceksin kardeşim. Yapacak bir şey yok. Yankı çiğneyecek mi? Ben de çiğne.
Ağzım ne olacak sonra?
At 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 seri at. Dur dur Yankı, Yankı dur. Görmek istiyorum.
Bana niye naneleri alıyorsun?
Devam devam. Sana mı aldık oğlum onu ya?
Yanacak ağzım.
Sana mı aldık ya? Daha oğlum yaptığı oyunları görüyorsunuz.
Para geldi abla yani.
Bana niye alıyorsunuz diyor bir de ya. Ver ben devam edelim. Gayet iyi yani. Proyum ya. Hepsini çiğnerim biliyorsun onları. Hepsini üst üste koyarım çiğnerim.
Yarısı olmadı daha.
Biliyorum, o yüzden dedim çok güzel bir şey diye zaten.
Oğlum gelsene keşke lan bana. Tamam doldur ağzını. Güzel ferahlayacaksın ha.
Bu ben.
Devam devam devam. Küçült onları ağza. Devam.
Daha yarısı olmadı ki.
Çimento. Devam. Dönüyor. O dönecek bir yandan bir yandan senin içine. Bakayım. Hayat iyi mi?
Su.
Biz parayı bulduk bugün ya. Maşallah. Akıyor bugün ya.
Maşallah.
Bugün akıyor ya. Mübarek akıyor ya. Bunu yutacağız mı çiğneyeceğiz mi?
Nasıl istersen. Oo, iç içe iki tane.
Bak daha ne yapacağım? Bir tane daha ver bundan. 3 tane vuruyorum içeri. Tek tek atacaksın içeri. Fitil gibi. At. At.
Ay bunlar papyon gibi.
At. At. At.
Ben bak ne yaptım.
At. Görünmez suyu. At.
Oh.
At. Devam.
Atma.
At.
Atma.
Devam lan lan. Daha hiçbir şey almadı ya. Yanaklarını şişirmen lazım.
Bitti galiba.
Bitti mi hepsi? Yok lan daha dün ya. Ama bence bitireceğim söylüyorum. Az kaldı. Gerçekten az kaldı. Sabret devam. Bak çeneyi iyice, iyice çeviriyorsun sakızı. Yani en sağdan en sola dönecek. Soldan sağa dönecek. O çimento şeyini düşün. Biliyorsun harcı. Harç makinesi var.
Yok yemeyeceğim, çok kötü.
Ya aldın.
Midem bulandı.
Kızım bak solun doldu. Sağ bomboş. Bomboş diyor.
Bu soğuk olmaması değil ki.
Ya devam et. Hay ağzının salyaları.
Ağzımı kapatamıyorum çünkü.
Tamam güzel bir küçülttüm bayağı. Bence onları da alırsın. Alt sağ taraf boş. Al paranı acınma Serhat, biraz, biraz kazan ya. Kazan diye yapıyorum kardeşim bak. Yoksa bana gelecek para.
Yok yapamam, çok tadı çok kötü.
Ya ayıp ediyorsun ama sen az kaldı ya.
Tadı çok kötü ya.
Ben söylesem alırım abi.
Sen bilirsin annem.
Ben bunun gibi iki tane çiğnerim biliyor musun?
İstersen 50 para ya da 100 para alamazsın.
İki tane çiğnerim arkadaşlar.
Buyurun. Ne?
Ay ya. Arkadaşlar neler gördüm ha?
<laughs>
Salya akıttı içeri, attım içine.
Ama ne yapabilirim? Ben bunları yemem Cici. Hem midem bulandı hem kulaklarımdan yanıyor yani böyle. Anladın mı? Çıkıyor her şey.
Ay kesinlikle.
Şimdi Cihan abi tek sen yedin.
Alayım abi.
Şu senin.
Allah
Şu Yankı'dan dolayı senin.
Bacağımda ben seni kim gönderdi bana bana?
Şu Selma abladan dolayı senin.
Seni kim gönderdi beni böyle?
Ama bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Seni kim gönderdi bana?
Ama bir dakika bak benim burada bir itirazım var. Bak diğerlerine yok ama buna var. Neden var biliyor musun? İlkinde fıstıklı fıstıklı soslu. Bir kere ceza bu yani.
Ama denk geldi abla.
Mesela.
Cihan abiye de gelebilirdi o.
He.
Anladın mı? Denk geldi yani.
Ama tamam da bu
He.
Şans.
haksızlık. Bu tatsız mesela damla sakızı
Bana.
He.
şeker gibi. Oh benim kulağımdan fışkırdı o naneler. <laughs> Anladın mı? Naneden öleceğim yani.
He. Ne anlatıyorsun?
Mentolden.
He? Ne?
Yok ya bu haksızlık mesela. Şekerli versen ben öyle
Ne?
Ne?
olmayacağım.
Ne?
Ya en azından ağzıma hepsini atarım. En azından öyle kalabilirim ama bunu dayanamıyorum yani.
Ay.
Ha ne oluyor?
Ne anlatıyorsun?
Hadi tamam öf hadi.
Arkadaşlar yenisi geldi. Evet, bir tane yine UFO'muz var arkadaşlar.
Karışık.
Uçuyor yine bir tane.
Uçuyor.
Bak bak.
Umarım bana gelmez o uçan. Ama ben bakmadım. Şöyle.
Artık suç sana diyeceğim bir şey söyleyeyim.
Saçmalama Cicio. Bakmadım. Gördü herkes.
Nasıl taktik ama arkadaşlar? 3, 2, 1.
Gördü herkes. Küçük.
Yok artık.
Evet. Süper.
Arkadaşlar bana bir alkış alın.
Bravo.
Orta.
Bir büyüğün hakkı nasıl verilir? Ne olduğunu bilmiyorum gerçi ama.
UFO, UFO. Bakalım ne olacak.
UFO'yu ver abi. 3.
1, 2,
Yoğurt mu var? 1. Açtım.
3.
Onunu uğradığını.
Ay bu ne?
Aa çok güzelmiş bu arada. Arkadaşlar.
Ben hayatta yemezdim. Çok da süper oldu.
Ben yerim. Bu arada
Hayatta yemem.
Ben...
çikolata olan sevgimi herkes bilir arkadaşlar da bunu nereden buldunuz oğlum?
Bu nasıl?
Satılıyor mu lan böyle bir şey?
Tabii.
Bu ne? Aile boyu mu ne bu? Buna bak abi, bu ne ya?
Puding Yankı. Sen çok seversin.
Aa, okuldaki pudinglerden.
Evet.
Yiyeceğim mi Yankı?
Yer.
Sen?
Ben herhalde bir kaşık yerim yani her türlü.
Yemeyeceğim derim. Ama ben yiyebileceğim bilmiyorum ya. Ben bu kadar hiç yemedim.
Ay ne oldu Yankı böyle? Yani hem seviyor hem ne bileyim o kadar da fazla değil göründüğü gibi. İçi o kadar çok dolu gelmedi bana. Ben de tadını çıkara çıkara. Hmm. Seni izliyorum Cicio.
Ben seni yiyeceğim.
İzlemek zevkli değil mi?
Hı hı.
İşte ben önün başından beri seni izliyorum öyle.
Oo.
Ben de şimdi seni izliyorum. Olsun.
Ver hu ver hu ver hu.
Böyle bir güzel şey.
Ya gerçekten yedi.
Yani abla ben
Şaka gibi. İyice sıyır. Sıyır sıyır.
ekmek getireyim mi Cihan abi?
Hayır bak. Bak buraları falan sıyır. Heh.
Oğlum böyle şeylerle beni korkutamazsınız ha.
Ya nasıl bir şey ya? Ben anlamıyorum ya.
Bak bir tane büyük geldi. Karnım doydu kardeşim.
Bir göster boş tabağı, bir göster.
Daha göstereyim arkadaş. Ah. Acayip yerim yani.
İşte ben de böyle şeyleri hiç yiyemiyorum, anladın mı? Ben hep bundan kaybediyorum.
Topla. Seviye. Karışma.
Dur bekle, paralarımızı vereyim.
Gel al para kardeşim gel. Gel.
Heh, paramı alayım.
Allah
Yankı'nın parasını dağıtacağım.
Onu da bölüşüyoruz. Yankı yeseydin keşke.
Yemedi mi Yankı?
Şunu ben olsam yerdim sayılsaydı.
Anam.
Gel 100 lira.
O kadarını bile yemiyor. Enteresan bir çocuk gerçekten.
Vallahi.
Brother eyvallah.
Teşekkürler.
Eyvallah. Hadi arkadaşlar. Dönelim ya. Daha nasıl açalım mı? Bir kok. Ya ben koku
Ben
Alıyorum, alıyorum.
alıyorum.
buldum, ben buldum, ben buldum.
Sıcak bir şey mi bu? Açtım.
Söyleyeyim.
Bana çok tanıdık geldi bu koku.
Ben biliyorum.
Hazırım ben.
Ben biliyorum.
3, 2, 1.
Evet.
Orta be. Oh be. Çok şükür.
Küçük.
Yankıya büyük geldi.
Bak çektirmeye başladığından beri küçük geliyor. Bir tane büyük geldi gerçi.
Ortaya aldım. Al sen bunu. 3, 2, 1.
3, 2, 1, ton balığı.
Ay.
Ben biliyorum zaten bunu.
Sana büyük geldi Yankı.
Ben şu an bunu yiyemeyeceğim ya.
Ya içinde makarna koysaydılar.
Gerçekten mi?
Bu da bu orta değil yani. Şunu yediğine bak.
Ama ben onu yerdim.
Ye. Ben bunu yersem
Ben şunu bile yerim.
Sana bir şeyler olabilir.
Ben severim yani.
muhtemelen evet olabilir o puding. Midede bulaş.
Arkadaşım ya.
Midede bunların birleştiğini falan düşünüyorum şu an kafam içinde.
Ben başladım he.
Pudingler üzerine bunlar geliyor falan.
Evet. Ben başladım.
Ama güzelmiş ha.
Ton balığı.
Oo, bu çok güzelmiş Siror.
Ben onu beğenmedim.
Dur hoşuma gitti benim ha. Ben üniversite çok beğendim bunu. Oğlum yiyorsun sen ton balıklı makarna yiyorsun be.
Hayır mı? Yiyorsun.
Ama makarna yok içinde, makarna.
Ton balıklı makarnayı ben yemek yiyemiyorum masada.
Hadi ya.
Düşün o kokuda.
Makarna olsun, makarna.
Ben içeride yiyorum o zaman. Ayağa kalk ya.
Yedi ya. Resmen yedin ya.
Hacı ne yapayım ama? Sana mı vereyim parayı?
Ver, ben verdim ya.
Niye? Ama ben yiyorum. Ben senin gibi şey değil mi? Alayım kardeşim.
Şöyle. Daha bitmedi. Hemen geliyorum.
Ne oldu?
Ne oldu? Yankınınkiler.
Ha Yankı.
Yankı yemiyor.
Ha evet evet.
Ya Yankı ben olsam yerdim bak.
Bravo.
Yiyecek misin son şansın?
Şöyle.
Sen bilirsin.
Eyvallah.
Tamam.
Eyvallah.
Hadi ver büyüğü.
Geç yeni yemek gelsin, yesersin.
Ay ortayı ver hadi.
Bırak. Arkadaşlar son yemeklerimiz geldi.
Doyduk.
Ben de şiştim bayağı bu arada. O puding beni var ya bitirdi yani. Bir kere yedim ama tam yedim.
Alıyorum kağıtları, yine çeviriyorum arkamda.
Çevir. Açıyorum.
Aa, ben bunu biliyorum. Çok iyi biliyorum ben.
3, 2, 1. Küçük.
Orta.
Ne kaldığını hissettim çünkü elim şu yırtığa değdi.
Orta.
Bak.
Şurada çevirirken yırtığa değdi.
Sahtekarı gördünüz mü?
Ne sahtekarı be? Ne alakası var?
Sahtekarı gördünüz mü? Kağıtların metafiziğini, metaforunu çözmüş.
Sahtekar.
Bir de diyor ki noktayı bilmem ne yapmayayım bilmem ne.
Ya hayır, aa.
Ben bunu biliyorum.
Geç, geç anam geç.
Ben biliyorum.
Öyle çözmüş olsam zaten ona göre ayarlarım.
Geç anam geç. Sen bugün büyükleri dibine kadar hak ettin. Küçük de bana geldi.
Ben bunu biliyorum.
3, 2, 1. Tata.
Ne?
Oo.
Ben yerim.
Ben hayatta yemem.
Oo.
Bak tahmin ettim.
Yersin. 100 lira.
Yemem Cicio ben bunu.
100 lira. Hop.
Al. Ye. Al. Ye. Bitti.
Yiyecek misin sen?
Evet.
Soyayım mı sana?
Soy, hepsini soy, hepsini.
Yankı yiyor arkadaşlar bu arada fıstığı.
Bak gördün mü, tahmin ettim.
Benim parayı bölüşürsünüz artık o zaman.
Tabii canım. Afiyetle senin parayı da yiyeceğiz. Al Yankı. Devam et sen. Buraya bırakıyorum. Bu arada güzelmiş ha aldıklarınız. Tazeymiş baya. Güzel şeyler çizdim.
Değil mi?
Vallahi. Sen yiyecek misin hepsini?
Şuna bak.
Hı?
Yiyecek misin hepsini?
Yemem. Tadına bakıyorum sadece.
Yersen vereceğim parayı.
Abi sen niye yiyorsun Yankı'nınkileri?
Vallahi yemiyorum.
Ha?
Sen niye Yankı'ları?
Ha arkadaşlar. Gerçekten sevdiğim bir şey olduğu için. Yankıcığım. Kusura bakma kardeşim. Al.
Yankınkiler azaltsa ben koyarım onu.
Ya bir şey olmaz ya. Yankı yiyor zaten bunu ya. Yediği bir şey. Her türlü yer. Görüyor musun bak nasıl atıyor ağzını bak. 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 Bakmadan bak. Bak.
Ya ben ya yedim. Yani ben tadına baktım ama ben yok devam edemem.
Yemeyecek mi? Abi inanamıyorum sana ya.
Nasıl yiyeyim ben bunu? Hiç gördün mü sen beni fıstık yerken?
İnanamıyorum sana bu arada. Görmedim evet.
Sevmem bile, sevdiğim bir çerez de değil yani.
Alalım paraları. Alalım. Al Yankıcığım bunları da.
Benimkini de artık.
Alalım. Bir sayalım.
Şöyle 100 sana. Yankı şöyle 100 sana.
Ay yavrum benim paraya bak ya.
Geliyor, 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 daha geliyor.
Bak. Bak. Aç aç bitmiyor mübarek. Aç aç. Aç aç. Hamsi misin be?
Şöyle Selma ablanın hakkı yemediği için.
Ver.
Yankı bu da senin.
Yankıcım al. Evet bir sayalım paraları. Say bakalım Seloş ne kadar olmuş.
En kötü şeyleri yedim, yedim, yedim. Boşa ya. Keşke o biberleri de yemeseydim.
Say say say. Kaç liram var bir öğrenelim. 15, 15, 5. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 600. 700, 800. Demek ki eksik vermişsin. Ömer 50 lira borcum var kardeşim.
Eksik vermedim ya. Herkese tam verdim.
Ne?
Herkese tam verdim.
Indira Gandhi? <laughs>
O kadar da rejimin hakkı olsa var ya.
Aynen aynen aynen.
Aynen. Saçma çorba gibi.
Aynen arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda daha fazla büyük, orta, küçük videolar devamı için videoyu beğenmeyi, aşağı yorum olarak bunları bize belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın, kanalımıza abone olun ve gülmeyi unutmayın.
Gülmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay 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 bay.